Adamlar var.
It's all about humanity.
AVM ile alırız. Bayıldı bir.
About humanity.
Benim son kararım.
Aldım bir kit.
Yerde yatır biri.
All about. It's all about humanity.
Kasülo. Birader kapatıyorum, terliyorum, açıyorum üşüyorum.
Ay. Oo, adamlar hile, adamlar hile, adamlar hile, adamlar hile.
Nereye? Denize mi gitme kararı aldık? Ne yapacağız?
Adamlar hile, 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 hile.
Anladım kanka, ne yapalım yani şu an? Adam burada. Haberiniz
Marked a
Kaç, kaç, kaç.
olsun.
location.
Uzi vereceğim, Uzi vereceğim. Adamlar hile kanka, al. Gördün mü inişlerini?
Can abi o zaman geri çıkalım. Ben görmedim, bakmadım da.
Görmedim.
Benim telefon çaldı.
Çık, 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 çık. Bekliyor amigo, ben de senin gibi.
Okey o zaman.
O adamlar geriye oynama olma ihtimali nedir abi?
Oynamışlardır ya.
Oynama olma.
Eğer hani hile değillerse Cihan abi vurdu ya, ben çocuklar geri çıkmıştır bence. Abi bak bunlar kaos bence.
Ya gördüm, önümüzdeki evin içindeler.
İçer.
Enemies ahead.
Şuradalar amigo.
Ha.
Atlarsa bu tarafa vuracağım direkt.
Neyse AK'yi almıyorum artık şey. Anla abi 556 var dedi de fazla.
80.
Atıversen oraya.
Gel buraya. Ben buraya
Alırım abi.
Ben de atarım 556.
attım.
Geldim abi yanına. Tamam. Teşekkürler. Tamam.
Grupta.
Gördüm, küçük teklik attı. Tek, ikinci evde pardon.
Aldım aldım ben abi.
Enemies ahead.
Tamam.
Dürbün yok.
Amigo bunun içinde gördün değil mi?
Bende.
Aynen. Hala görüyorum.
Aynen hâlâ gözüküyor.
Hala görüyorum.
Gösterdiğiniz anda vurun.
Abi sağdan biri koşuyor.
Aynen. Çok güzel. Bot değildi koşan.
Bota döndüm ben.
Bot abi, bot nasıl değil?
Tamam bot dön.
Aldım ikiyi.
Arka bota döndüm, siz öne oynayabilirsiniz.
Tamam oynadım bir tık.
Gel doh bir tık oynayalım ya.
Bizimkilerleyim. Önünüzdeki evde hala.
Tamam tamam ben
Aynen.
Aynı ev.
Marked a location.
Smoke atıyorum bombasına diye.
Oha.
Oo, burada pencere oturuyor. Abi geri çıksana.
Kanka bir dakika. Can basıyorum.
Doh geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. Bekleme orada, bekleme.
Canı bir, canı bir, bir.
Bekleme. Abi sen geri çık. Bekleme hiç.
Ben Ruppo'yu kaldım. Yukarıda can basması lazım.
Dur, dur.
Basıyor.
Doh kaldırma kaldırma. Evde gel sen buraya gel. Ama bomba atıyor.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Tamam. Anla abi senin coverlaman lazım. Doh beni tutuyor.
Atladı mı?
bakıyorum ben.
Bir dakika.
Atladı çatıda Anla abi çatıda.
Solda.
Ben bir jump heal'dayım.
Tamam.
Bir tek geri çıkın ya, bir tek bombaya falan oturmayalım da bir tek geri çıkın bence.
Uy, can çok güzel oldu.
Doh.
Dur şuradan oynayacağım o zaman.
Aynen bir tek geri çık, ben kalayım burada bir tek.
Gördüm, bir daha gösterirse vuracağım.
Duvar.
Merak etmeyin, vuruyorum onu ben şimdi.
Can abi senin açın var aynen. Birini düşürsen güzel olabilir.
Var var, açım var şimdi. Bir vurdum sadece.
Sol arkadan koşan var. Lan neyse botmuş.
Abi. Bu evden geri çıktılar mı şimdi bunlar? Ne yaptılar?
Bir arkadaki evde gördüm.
Hayır hayır, şu
Bir arkasındaki evde gördüm.
şunun içinde hala.
Enemies ahead.
<laughs> Nasıl?
Ay,
Ha geliyor geliyor Doh.
başka bir tane daha varmış direkt solunda.
Head git oğlum, 10 canı 1 1 1 1 çok vurdum.
Benim de canım.
Tamam.
Gel dikkat et.
Şurada.
Enemies ahead!
Arkadan biri geliyor, arkadan biri geliyor. Oğuz dikkat et. Dikkat et, biri daha geliyor. Bir şut.
Gel Cihan abi.
Bitir şunu, bitir. Yer söylüyor, bitir. İçeri girdim arkaya doğru.
Abi önündeki kapıda.
Tuttum seni, tuttum seni.
Tam girdim, buradayım.
Son adam, son adam.
Tamam.
Dikkat edin.
Bombaya dikkat edin. İçeri bomba atabilir. İçeride kalma. Atladı arkaya. Pusu attı.
Bende.
Eline sağlık.
Yok yok baygın.
Tamam bitti abi, bitti okey.
Helal.
Çok iyi.
Elinize sağlık.
Bu çocuklara bug olmuş büyük ihtimalle. Bug'dan öyle inmişler.
Aynen hile değiller ya, çok temizler. İyi oynadılar ama bayağı.
Yok yok değiller. Güzel öyle. Şu içerideki bizi nasıl vurdu biliyor musun?
Ya.
Bizim sıktıklarımız pencereye gidiyor, o bizi vuruyor.
Aynen bizim aynen.
Yüksekteydi.
Dürbünsü sıktım ben orada, gitmedi
Ben
Aynen.
Can abi benimki de.
Hiçbiri gitmedi.
orada olduğunu görmedim bile. 8'e Kar 98 falan olan varsa alırım.
Ben Oğuz'a en son baktığımda duvarın arkasına yatmış bekliyordu.
Duvarın arkasından gözle kontrol ettim.
Ben şaşırdım ya, çocuk alt kattan beni vurdu ya orada, Allah'tan yakındınız,
Nereden çıkacağını anlamadım çünkü.
Aynen.
finishleyecekti beni.
<laughs>
Yanlış sıktım.
5 minutes later.
Spawn değil abi o, spawn değil. Spawn solunda oluyor onun. Orada adam var abi, vuralım onu.
Aa, tepemizde adamlar, tepemizde bak bak bak.
Önümüzdeler. Ya ağzına tüküreyim. Çok iyisin kanka.
Dönüyorum, dönüyorum.
Ulan.
Sağda vurun. Lan kim atladı?
Kanka benimkiler zıpladı kanka.
Ha gayret aslan parçası çıkarsın bugün.
Saldım kanka, saldım.
Abi nasıl ölmüyorsun? Bir canı var ya.
Korkutuyorum.
<clears throat> Korkma da öldü ya. Sağda dediniz. Ben miyim?
Amigo böyle yaptı.
Kanka ben
Oğlum sizin bizi atlayıverdi. Al kanka loot sana şimdi.
sizin ayak sesinizi ben adam zannettim ondan.
Ha okey.
Evet yap.
Atlayabileceğinizi düşünmemiştim.
Ben atladım mı?
Diğer lootlar nerede ya? Ha.
Valla boost lazım bana ya.
Oh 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 oh, sağlık malzemesi.
O şu çocuğun lootu sağlam gibi ha.
Oh oh oh.
Abi bak bu evde adam vardır.
Watch out!
Bak bu eve gidelim ya. O çocuğu vuralım. Bikir bikirli.
Boost'umu basayım. Bir can basacağım mı Do? <laughs>
Bastım bastım. Yok boost arıyordum da kimse şey yapmadan önce
Vereyim abi ben. Alın.
O spam bu arada, o
Salacağım
Gel Dost gel.
spam.
onu, salsana. Sal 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 sal.
İstiyor musun Dost?
beni mi salıyorsunuz aşağıya? Dur bir neydi?
Evet, karşı tepede adamlar var. AVM ile alırız. Bayıldı bir. Bir tane daha kalırsın, alırsınız başlayalım. O iki
Neyle?
Abi zaten onlar çatışıyor abi zaten.
takım birbirine girmiş.
Nasıl bayılmıyor?
Koşan var oraya, gördünüz.
Kafası görünüyor. Vur şunu.
Bittim.
Body yedi. Koşan body yedi.
Oha kar dost vurdu.
Arkalanmayalım.
Yok arkalanmayız abi ya. Bakıyorum hadi bir piklesene ya.
Şu kayaya baksana ya.
Watch out!
Şu kayadan çıkacak o çocuk.
Gitti o gitti kanka gitti.
Değil mi o?
Bomba atıyor, bomba atıyor.
Tabii.
Hayır orada var hala.
Ne bombası ya?
Bak, 7 bayıldı o.
Evet abi yatıyormuş işte.
Kayadaki duruyormuş abicim. Kayadaki duruyormuş aynen.
Kayadaki
Ben
Aynen ben
gitti.
geçti sandım abicim.
bakıyorum çünkü de.
Ağaç var ya orada, ben ağaçtan geçti sandım.
Aynen arkadakiler koşuyor. Gidelim basalım ya bunları.
Nereye koşuyor görmedim.
Yo arabanın tekeri patlak ki. Adamlar mı patlattı bunları?
Arabalar da bizim benzin yok abicim. Benzin sıfır.
Ha okey.
Ben arkalarımı da kontrol ediyorum.
Helal lan do. Oyuncusun ha.
Adam sağa koşuyor bu tarafa doğru.
Nerede?
190, 190 ağaç, 190 ağaçta şu anda.
İşaret gördüm. Ay gitti be.
Bir tane daha var, kırmızı kasklıydı o.
Render'dan çık. Ha.
Ay kan çıktı vurmadı.
Neredeyim o?
Ama nasıl ya? Helal.
Oy gitti, bayıldı bu arada. İki kişi.
Nerede?
Hemen şu tarafa doğru koşarken bak koşuyor bir tane daha.
Koşuyor biri. Lan render sıkıntısı varmış.
Basamıyoruz ki gerçi doğru araba.
Kanka basamıyoruz. Ayrıca bizim yerimiz bir tık kötü kalacak şimdi alan verince, ona dikkat ediyorum ben de.
Şu eve
Yani
Marked a location.
arabaya bakın da o eve arabayı kurun.
Alana sol alttan alana oynamamız lazım.
alana giriyorum ben, giriyorum şu an.
Ya da sol buggy'ye kadar daha oynayabilecek varsa.
Kanka emin misin, son kararım mı?
Aldım bir kill daha. Adam gören işaretlisine göre biz safe oynadık bu arada, haberiniz olsun.
Ben safe'e girdim abi. Buradaki kayalardan oynayacağız mecburen.
Tamam. Bu sefer
Şu arabanın sonunda bize cover oluyormuş.
Marked a location.
tepeye çok açık kalacağız gibi.
Şu ağacın arkasında var.
Marked a location.
Arkaya kaçtı benim sesimi duyunca.
Düştü abi o.
Helalsin.
Soldaki düştü. Şurayı finishlersiniz aslında. Bak şurası.
İşaret veyahut da şey.
Şunun
Watch out!
Ağaç.
arkası abi sana pikliyordur belki. Solunda ağacın soluna geçti bak. O işaretledim ağacın soluna.
Sol arkamızda Uzi var Can. Sol arkamızda Uzi.
Ben biliyorum, hepsini duyuyorum kanka. Ben alanda yer aldım, sizi bekliyorum işte.
Ben arka daha alacağım ben.
Geldi alan kapanırken geldi.
Ortada kalacağız. Uzi'ler bizi çok kötü görecek bu arada.
Ali o kanka o dağı nasıl alacaksın?
Kanka şurayı alacağım yani.
Orası alan değil ya.
Marked a location.
Alan vermez bir daha oraya. Geldim sana doğru ama.
Yo bu, orada kalırsam Uzi gelecek buraya.
2 numara Cihan abi sen görüyordun aslında o çocuğu.
Rup gel, Rup gel.
Neyse tamam. Geldim kanka geldim anca iniyorum da.
Oy AVM mermisi buldum, güzel oldu. Bizi oynasanıza bir artık.
Abi yavaş anca geliyorum ben. Da o çocuklar yüksek bizi alacağız.
Dur gel artık.
Cover'ınız var mı Cihan abi?
Biz alırız o çocukları her türlü, sen gel.
Adamı gördüm bu arada.
Anca iniyorum ben.
Bir dakika. Yakın ayak sesi üstüm. Bak almışlar üstümüzü.
Bakıyorum sana amigo.
Yerde yatıyor bir vurdum body.
Önümde var.
Acele etme sen. Esra biz göremiyoruz bak, sen git üstüne araçlarsan göremem.
Okey, okey, okey. Anladım, anladım, anladım. Okey.
Amigo sollu geliyorum oraya.
İnfonuz yok mu uzaktan?
Yok.
Sağımdaki ağaca geçti biri.
Cihan abi o çocuk nereden
Görüyorum.
Bir dakika, bir dakika.
sıkıyor?
Çok güzel bomba geldi, kaçtım.
Güzel bomba gelebilir bu arada.
Bir bomba daha geldi.
I need a muzzle.
O araba.
Tam adamlar alana gelecek. Aynen.
Adamsın. Helalsin.
Senin yanından bana sıkıyordu çocuk ya. Cihan abi aa, neyse. Abim mermisi var mı abi hiç?
Amigo
Atarım.
Gerçi bitmiştir sende.
762 lazım. Amigo 762 lazım azıcık.
0 762 silahım yok. Size sıkanı gördüm.
Vurdum bir body Cihan abi ona. Abime mermisi var mı abi hiç Cihan abi?
Çok az var. Sende kaç işim yok?
Bende var, bende var, bende var.
Sıfır. <laughs>
Ama yanınıza gelemiyorum.
Allah 5'e bende 0 kaldı. 5 var sadece.
Sende mi sıfır? Tamam bende de 5.
5 var.
Aha.
Ruppo, Sülo bana oynarsan var mermi.
Abi vallahi çıkmayayım ben buradan ya. Burası iyi gibi.
Çıkma çıkma.
Cihan abi.
Rup istersen bir sağdaki ağaca geçebilirsen geç.
Enemies ahead.
Ben koruyorum seni.
Geçerim abi ben oraya. Tamam yok geçtim ben de sağımdan biri inmemiştir
Koruyorum seni.
Neredesin oğlum? Bana bir
herhalde, yok inmedi.
Yok yok.
göster ya.
Düşman görüldü.
Adam şurada bir tanesi.
Bak Cihan abi yukarıdaki ağaçta var Cihan abi.
İçine girdi.
Şu ağaç galiba. Şu ağaç. Aynen aynen bunda.
Watch out.
Soldan kafaya yatırıyor çocuk.
Okey, sisleri çıkacak.
Sisledi çocuk çıkacak. Sola doğru koşarken vururuz birer tane.
Bir sis daha attı şeye.
Nereye attı onu? O zaman aşağı doğru koşacak abi. O koşacak, net koşacak. Ben koydum eğimi.
Aşağıya doğru.
Alan dışı hepsi koşacak.
Aynen aynen biri koşuyor.
Ya aşağı. Şurada bir bayıldı.
Marked a location.
Şurada baygın var. Ona
Görünmüyor.
Marked a location.
koşacaklar bak, haberiniz olsun.
Açım yok. Şeyin arkasına kaldı. Yükseltinin.
Koşacak hepsi size. Acele etmeyin. Bekleyin abi, konum koruyun.
Cihan abi şurada daha
Amigo
Watch out.
var mı?
şurada.
Düşman görüldü.
Şurayı baydınız ya, daha var mı?
Var var abicim.
Ben koydum. Bir daha smoke atıldı oraya. Smoke içi HS yedi Cihan abi. Rastgele tarasanız oraya biraz.
Okey.
Çok iyi, biri düştü.
Militeri içinde koşan var bir sürü.
Aynen military içerisinden gelecekler var.
Cihan abi düşmüş. Kaldıramamış mı o? Aynen kaldıramamış tamam.
Militeri içi bir alana düşecek. Düştü.
Düştü çocuk.
Düştü, onu alsaydık iyi. Dur alayım ben onu, çektim çektim.
Cihan abi çek onu. Çektin, okey.
Tamam, bir tane kaldı, o da alan içi, alan dışı.
O da aynen o benim vurduğum çocuk işte.
Aynen de gitti. Elinize sağlık.
Ulan var ya şurayı aldık ya, üf ya. Yoksa gideceğiz ha.
Elinize sağlık.
Her yer adam, elinize sağlık.
Eğlenceli.
Ay hazırladım.
Yeah.
Yeah. Benz Cooper this motherfucker. Yeah.